Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden arkadaşlar geldi. Kuşumuzu teslim ediyoruz kendilerine. Güzelce bakacaklar, bakımını yapacaklar. Kendini iyi hissettiği zaman da doğaya bırakacaklarmış. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun. Size emanet artık.
Evet, aldığımız balaban kuşunu hayvanat bahçesi yetkililerine teslim ediyoruz. Buyurun.
Sen dur abi orada dur. İstersen maskeni çıkarabilirsin.
Dur çıkarayım da ben de çıkayım hakikaten.
Aynen. Şey yaparsın abi, hani ben yetkililere başvurdum, alınması gerekiyor. Yemek yemiyor falan diye söylersin.
Aynen aynen.
Abi tam şu arkasına gel. Biraz daha uzak. Ha, tamam. Tamam oldu. Aynen. Böyleyken.
İyi değilim. Cidden iyi değilim.
Sayısı var biliyor musunuz?
Bak.